Merhaba arkadaşlar.
Bugün Niloyaları banyo mu ettireceksin Asel?
Evet.
Ama Niloyalar banyo etmek istemiyor galiba.
İstiyor, istiyor.
Bak nasıl konuşuyorlar. Asel, bizi banyo mu ettirmek istiyorsun yoksa bugün?
Evet.
Ama ben banyo etmekten çok çekiniyorum. Bana banyoya girmem için bir sebep söyler misin?
Ama söyledim. Dedim ya.
Ne olur banyoya girersem?
O zaman.
Sağlıklı mı olurum?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunu bir düşüneyim.
Ama sen plastik değilsin ki banyoya gireyim.
Evet, ben plastik değilim. Ben böyle kumaştan benim vücudum. O yüzden biraz çekiniyorum banyoya girmek için. Peki o zaman diğer Nilo'ya soralım. Evet.
Niloya, Niloya.
Efendim Asel?
Seni banyoya ettirebilir miyim?
Beni mi banyo ettirmek istiyorsun?
Evet.
Ama öbür Niloya banyoya girmeyi istemiyormuş. Öyle duydum.
Ama sen ablasın ya. Sen büyüdün artık. Hadi.
Banyoya mı girelim artık?
Evet.
Aa, öbür Niloya ile konuşmam lazım. Niloya, Niloya, Asel bizi banyoya koymak istiyor. Ama biz banyoya girersek vücudumuz çok ıslanır ve çok su çeker. Ne diyorsun bu duruma? Bence Barbie'ler girsin banyoya. Öyle değil mi Asel?
Evet, Barbie'ler.
Aa, biz de onları izleriz.
Barbie'ler kumaştan değil.
Evet, Barbie'ler kumaştan değil. Barbie'ler girsin, biz onları izleyelim. Belki bir dahakine biz de gireriz.
Evet.
Evet, hadi o zaman biz şöyle duralım ve Barbie'leri banyo ettirelim.
Siz de bizi izleyin o zaman.
Evet. Şimdi.
Nilayaların yüzü hiç görünmesin baba.
Tamam. Evet. Şimdi köpürtelim suyumuzu. Al bakalım süngerini.
Bu.
Tamam, bu senin olsun. Şöyle biraz şampuanımızdan sıkalım. İyice köpürtelim, köpürtelim, köpürtelim. Köpük köpük olsun banyomuz, mis gibi koksun, mis gibi. Seninkini de biraz şampuanlayalım Asel. Evet. Barbie'ler heyecanla banyo yapmayı bekliyorlar. Gerçekten çok güzel bir gün bugün. Evet Asel, al bakalım. Önce hangisinden başlamak istersin? Hangi Barbie'den?
Burada.
Evet, Barbie'mizi böyle kıyafetiyle beraber banyomuza koyalım. Kıyafeti de yıkansın çünkü kirlenmiş. Hadi bakalım, ben bacaklarını yıkayacağım. Sen de kollarını yıka istersen. Olur mu? Tamam, hadi bakalım. Kollarından başla Asel. Evet, Barbie'yi böyle güzelce yıkayalım. Kollarını yıka bakalım. Yıka bakalım kollarını. Evet Asel. Çok başarılısın.
Kollarını nasıl yıkayacağım?
Şöyle yıkayabilirsin. Şöyle köpükleyebilirsin. Evet, boynunun altını da yapalım. Ayaklarını da. Aa, Barbie tertemiz oluyor. Şöyle çevirelim. Sırtını da biraz yapalım. Yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Barbie mis gibi kokacaksın bir tanem. Mis gibi kokacaksın Barbie. Evet. Evet, çok güzel oldun. Çok güzel oldun. Yüzünü de yıkadım. Evet, işte böyle. Çok güzel. Çok eğleniyoruz değil mi Asel?
Köpük bulaştı. Ay.
Evet, bulaşabilir çünkü onu yıkıyoruz. Banyo ederken köpük her yerimize bulaşır. Gözümüze girmez, bize zarar vermez, bizi tertemiz yapar.
Ama
Çünkü banyo yapmak çok güzel bir şeydir.
ay köpüğü.
Bütün çocuklar banyo yapmayı çok sevsinler.
Ay köpük geldi gözüme.
Tamam.
Köpüğü yok edeyim şöyle.
Evet, köpüğü yok et öyle.
Yok edeyim.
Aa, gözüme kaçtı, gözüme kaçtı Asel, gözüme kaçtı. Aa, aa.
Dur köpüğü yok ediyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Beni mis gibi yaptın. Şimdi ben böyle çıkayım, çıkayım. Şimdi böyle sudan çıkayım.
Yok.
Öbür Barbie'yi de yıkayalım. Ondan sonra hep beraber tekrar belki bir daha bıcı bıcı yapabiliriz. Evet, diğer Barbie de gelsin. Şimdi sıra sende Barbie'cik.
Barbie'cik.
Evet. Asel, hadi kollarını yıkayalım. Boynunu falan yıkayalım. Yıka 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 bir tanem. Yıka bakalım.
Ben yüzünü yıkayacağım.
Ben de böyle kollarının altını, şöyle parmaklarını, ayaklarını güzelce yıkayayım. Barbie tertemiz olsun, tertemiz olsun. Mis gibi koksun. Asel'le oynarken mis gibi kokan bir Barbie'si olsun. Değil mi Asel? Evet, Asel İnci.
Barbie gözüne mi kaçtı?
Asel İnci, Barbie'nin gözlerine dikkat etmelisin.
Ay göz.
Evet, çok güzel yıkıyorsun. Çok başarılısın. Biraz da sırtını ovalar mısın Barbie'nin? Evet, sırtının da rahatlamaya ihtiyacı var. Evet, ovalayalım, ovalayalım, ovalayalım.
Evet, ovalayalım. Barbie'mizi ovalayalım. Mis gibi kokmaya başladı bile. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Saçını da.
Saçını da yapalım. Evet, saçını da. Şöyle, oh oh oh. Mis mis mis. Böyle altlarına doğru da yapalım.
Mis.
Barbie'miz tertemiz olsun. Acaba biz öbür Barbie'nin saçlarını yıkadık mı Asel?
Hayır.
Neden?
Yıkayalım çabuk.
Evet, onun da saçlarını yıkamalıyız. Şöyle oturtalım. İkisinin beraber saçlarını yıkayalım. Elini çek bakalım. Evet. Bak, saçlarını yıkamayı unutmuşuz zavallı Barbie'nin. Kafası rahatlamaz ki öyle. Evet çocuklar, herkes saçlarını yıkasın. Herkes banyosunu yapsın. Banyo yapmak temizlenmek demek. Sıhhat bulmak demek. Çok güzel olmak demek. Tertemiz olmak demek. Evet. İki Barbie'yi birden aynı küvette yıkıyoruz. Küvetimiz de gerçekten çok kullanışlıymış değil mi Asel?
Evet, evet.
Evet, tam da banyo yapma küveti. Barbie'ler için ayarlanmış sanki. Gerçekten çok güzel.
Sanki Barbie'ler için ayarlanmış.
Evet, evet, biraz daha köpürtelim Barbie'lerimizi. Hı hı. Biraz daha şampuana ihtiyacımız var galiba. İyice böyle şampuanlayalım, şampuanlayalım. Evet. Hı hı. Ben bu Barbie'nin saçlarını şampuanlamak istiyorum Asel. Sen de öbürünü yap. Yardımcı olmamı ister misin? Evet, tamam, yeterli. Köpürt bakalım. Sen de bu Barbie'nin saçlarını yap. Köpürtelim, köpürtelim. Köpürtelim, köpürtelim. Oh, mis gibi koktu Barbie'ler. Mis gibi koktu Asel.
Mis gibi koktu anne. Mis gibi, mis, mis, mis.
Evet. Oh, tertemiz oldular. Gördün mü? Bir de beraber banyo etmenin de keyfini çıkardılar. Öyle değil mi?
Evet, keyfini çıkardı.
Evet, çok güzel oldular.
Biraz daha etsinler.
Evet, biraz daha banyo yaptıralım onları. Biraz daha. Aa, belki birbirlerini yıkamak isterler. Ne dersin?
Hayır, öyle sevmiyorum.
Aa, sevmiyorlar mı sence? Sana öyle mi dediler yoksa?
Sevmiyorum. Ben sevmiyorum da.
Sen mi sevmiyorsun?
Evet.
Pekala, o zaman birini ben yıkamaya devam edeyim. Diğerini sen yıka. Olur mu?
Yok.
Neden?
Ben...
Bak böyle tertemiz ediyorum. Hadi ama sen de köpürtmeye devam et. Aa, bu arada Niloyalar izlemeye devam ediyorlar. Niloyalar, beğendiniz mi? Bakın Barbie'ler nasıl güzel yıkandı. Bir dahakine de siz öyle yıkanacaksınız, tamam mı?
Baba.
Tamam mı?
Anne.
Efendim?
Benim Niloyaların yüzüne tutuyor. Niloyalar görünmemeli lazım. Çekmemeli lazım Niloya.
Şimdi karışma, her şeyi çekeceğiz annem. Evet Asel. Barbie'ler tertemiz oldu bence.
Hayır.
Bu arada Niloyalar da banyo yapmayı öğrendiler bence.
Biraz daha yıkayalım.
Hem öğrendiler hem de sevmeye başladılar. Asel, Asel, biz de artık banyo yapacağız. Banyo yapmayı çok sevdik. İzledik Barbie'leri. Çok güzel banyo yapıyorlardı. Üstelik mis gibi koktular. Çok başarılılar. Çok tatlı oldular. Sen de onları mis gibi yıkadın Asel. Asel İnci. Çok güzel yıkadın onları. Bir dahakine de bizi yıkamanı istiyoruz.
Tamam tamam. Çok geç kalmayın. Bizim eve gelin.
Aa, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz Asel. Çok seviyoruz seni. Evet Asel, Barbie'lerimizi iyice köpürttük, tertemiz yıkadık. Şimdi de onları durulama zamanı geldi. Hadi suyumuzla onları durulayalım. Evet Asel, Nilo şeyleri, Barbie'lerini durulama zamanı geldi. Önce tabii senin ellerini köpükten arındıralım. Hadi bakalım durula. Bebeklerini durula bakalım. Böyle tertemiz yıka. Dök. Dök, ben de ovalayayım. Evet Asel, çok başarılısın her zamanki gibi. Yine daldır suya. Evet ve başlarından aşağı aktar. Aferin, çok güzel. Her yerlerini.
Banyo yapmayı çok seviyorum.
Evet, banyo yapmayı çok seviyorlar. Sen de çok seviyorsun değil mi?
Evet, ben de.
Evet, bizi izleyen takipçilerimiz de çok sevmeli. Banyo yapmak çok güzel bir şeydir. Çocuklar banyo yapsınlar ve kocaman büyüsünler, tertemiz olsunlar. Niloyalar, artık siz de seviyorsunuz değil mi?
Kabı yıkayalım.
Evet ben.
Kabı da yıkayalım.
Evet, evet. Evet Asel İnci, ben de çok seviyorum artık. İzledim sizi. Barbie'ler tertemiz oldu. Niloya, sen de artık seviyorsun değil mi? Evet, ben de çok seviyorum. Asel çok güzel yıkıyormuş meğerse bebeklerini. Artık sıra bizde. Bir sonraki gün biz yıkanalım. Asel bizi yıkasın.
Tamam tamam. Barbie'ler hadi bize gelin. Geç kalmayın.
Niloyalar demek istedin galiba.
Niloyalar.
Evet, aklın Barbie'lerde kaldı galiba. Ama onları tertemiz yaptın Asel. Sıra bizde. Seni çok seviyoruz. Bir dahakine bizi yıkamanı çok istiyoruz. Heyecanla dört gözle bekliyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.